Suriye konusunda e, zannederim yeteri kadar arkadaşlar görüş açıkladılar. Benim tekrar etmeme gerek yok çünkü pek çok konu var önümüzde. Bugün önemli gelişmelerden bir tanesi. En çok da zannederim televizyonlarda dönen haberi oldu. Hrant Dink davasının Yargıtay sonrası tekrar görüşülmeye başlaması oldu. Çok kısa hatırlatmak gerekirse e, hatırlayacaksınız mahkeme, e, birinci mahkeme e, bir örgüt olmadığını, aslında olduğunu ama delil bulamadıklarını, üzülerek böyle bir karar verdiklerini söyleyen son derece herhalde hukuk tarihine, Türk hukuk tarihine geçecek bir skandala imza attı açıklamasıyla. Her ne kadar karar da yoksa da daha sonra hakim böyle açıklamıştı. Yargıtay'da bu dava örgüt var diye bozuldu ama bu örgüt bir terör örgütü. Yani bir siyasi örgütlenme değil, bir mahalle çetesi örgütü olarak Yargıtay tarafından telakki edildi. Bu çerçevede bozuldu. Aslında Yargıtay'ın e, bozma gerekçesi de mahkemenin gerekçesi kadar tartışmaya muhtaçtı. Ve bugün dava başladı. Dava başlarken e, sınır bu. Onun altını çizelim.
Ali Devlet Denetleme Kurulu'nun da şeyini hatırlamakta fayda olabilir.
Raporunu.
Evet. O Ergenekon şeyi.
Oraya gelirsin sen istersen şimdi. Ben sadece olayı bir e, özetini geçiyorum.
Evet, evet.
E, bugün de Dink ailesi e, bu davayla ilgili e, davadan çekildiklerini, bunun bir müsamere olduğunu söyleyen bir açıklama yaptı. Bu açıklamada pek çok yeri eleştirdiler. Hükümetin idari tasarruflarını, muhalefetin baştan aşağı bu konudaki Ergenekoncu tırnak içindeki tavrını, Ergenekon davasına yönelik pek çok bu işin temasının kurulması için başvuru yapılmasına rağmen bunun ciddiye alınmamasına, yargının yeteri kadar kovuşturma ve soruşturma düzeyinde ciddi davranmamasına kadar bir dizi açıklamayla bu davadan çekildiklerini söylediler. Bir tek önemli husus şu, toplumun vicdanında bu işin canlı olması ve toplumun vicdanının sistemin çalışmasından farklı olmasının da içlerini rahatlatan bir husus olduğunu söylediler. İsterseniz bir değerlendirme yapalım. Çünkü bu dava sadece Hrant Dink davası değil, politik olarak da pek çok yönüyle cinayetin işlenmesi, bir türlü ortaya çıkmaması e, ve sonrasıyla önem taşıyan bir dava iken.
Ee, bir kere olayın başına dönerek gidersek, e, ortada e, bu davayı elinde bir e, ateşten gömlek gibi hisseden bir yargı heyeti vardı. Yani bu davada yapılması gerekenlerin hepsini bilip Herhangi birini yapmaktan çekinen bir mahkeme izledik. Ve baştan beri böyleydi. Risk almak istemeyen, olayı sürekli uzatan, hatta o kadar uzattılar ki son, son noktasında beş yıl dolarken mecburen bir karar alındı. Ergenekon'a bağlanması gerektiğine dair bir kanaati muhtemelen vardı. Fakat bu mahkeme kendisi böyle bir karar almak hiçbir zaman iste, istemedi. Sürekli olarak başka bir Ergenekon davasından belki de bir davet, bir birleşme bekleyip durdu. Ve dolayısıyla da sırasını savdı. Bu sırasını savarken de e, aslında ilginç bir şekilde samimi de bir şey yaptı. Yani bu skandal dediğin şey, skandal, yani hukuk olarak skandal. Yani e, hem işte örgüt yok kararı vermek, ondan sonra da aslında biz var olduğunu hissediyoruz ama delil de bulamıyoruz demek. Ama öte yandan da e, bir, bir şekilde doğru. Yani bir, o, böyle bir doğru bir, aslında doğru bir tespitten hareketle söylenmiş bir şey. Ve burada muhtemelen
Ama o zaman şunu da kabul ediyor. Mahkeme kovuşturma safhasında doğru soruşturmanın <laughs> derinleşmesini yapabilirdi.
yapılmadığını, ya tabii ama işte aynı zamanda işte mahkeme zaten hiçbir noktada kendine düşeni yapmayarak gelip bütün bu yükü vicdanen taşıdı ve sonunda da böyle bir şey söyleyerek de kendini bir miktar aklamaya çalıştı.
Yapmadı. Yapmadı. Tamam.
Ee, ama bu e, ilginç bir biçimde e, psikolojik olarak davanın yeniden açılmasının zeminini üretti. Çünkü savcı da örgüt var diyordu, herkes örgüt var diyordu. Ee, Yargıtay'ın getirdiği e, gene e, belki bazılarımıza mizahi gelebilecek olan o ara yol, yani örgüt var ama bu örgüt çok sokak çocukları falan. Bu da aynı şekilde mahkemenin davranış kalıbının Yargıtay'da da tekrarlandığını söylüyor bana. Yani burada öyle bir dava ki bu, bunun gerçekten adalet adına sorumluluğunu almak gerçekten devletle yüzleşmeyi gerektiriyor ve hiçbir tekil mahkeme veyahut da yani savcılar, yargıçlar grubu diyelim, bu tür bir cesarete sahip değil. Bunun için başka bir siyasi zemin, başka bir ortam e, ya da toplumdan başka bir adalet çağrısı e, gerçek anlamda e, yani militanca, e, aktivistçe değil, çok daha temelden bir adalet çağrısı lazım. Şimdi şunu da söyleyeyim, e, toplumun, bu toplumun e, Dink ailesine herhalde bir teşekkür borcu var diye düşünüyorum ben. Çünkü ben şahsen ilk dava, ilk duruşmaya gittim. Gitmem gerektiğine, orada adım orada yazılsın diye gittim ve sonra da bir daha da gitmedim. Çünkü hiçbir şey olmayacağını baştan beri biliyordum. Ve bir sürü insan da bunu biliyordu. Aileden de insanlar biliyorlardı. Fakat bunu bilmelerine rağmen defalarca oraya gidip Bunun bir tür normal hukuk yolu olarak tescil edilmesi için kendilerini koydular. Kendi zamanlarını, bedenlerini, ruhlarını, ruh sağlıklarını koydular. Oysa bu dava hakikaten devletin namus davasıdır ve ben şahsen psikolojik olarak kendime baktığım zaman ben bu davayı devletin kucağına teslim ederim ve hiçbir şekilde ilgilenmem. O bulmak zorunda, o temizlemek zorunda diye hissediyorum ben. Şu anda halen öyle hissediyorum. Ama aile böyle davranmadı. Aile aslında bana göre çok daha Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi davrandı. Ve dolayısıyla da aileye bir e, hakikaten teşekkür borçlu olunduğunu düşünüyorum ben. E, genel olarak, kamuoyu olarak bakıldığı zaman. Yani bundan sonra e, ne olacağını da belki bir, biraz sonra konuşalım. Yani nereye doğru gider vesaire.
Peki. Orhan?
Yani tabii üzüntü verici, yani e, hem e, Etyen'in söylediği hem senin söylediğin. Yani belli ki işte ilk duruşmadan başlayarak e, hepimizi umutlandıran, belki bu gerçek bir yüzleşmeye dönüşür. E, devam eden Ergenekon davalarıyla bağlantısı kurulur. Aslında JITEM davaları için de aynı şeyi söylemek mümkün. E, tabii insan ciddi bir hayal kırıklığı yaşıyor. Şimdi doğrusunu isterseniz yani ben de bir mağdur olarak yani bu hayal kırıklığını e, yaşıyorum ve ne, ne kadar ağır bir şey olduğunu biliyorum. Yani düşünün yirmi iki sene sonra iki gazeteci arkadaşımız e, hiç kimsenin desteğini falan da almadan, çok iyi biliyorum. Ne bir istihbarat kurumunun ne de güçlü bir diyebileceğimiz yani devlet içerisindeki bir bakanlığın vesaire hiçbir desteğini almadılar, almadan tamamen bir gazetecilik merakıyla gittiler ve Musa Anter'in yirmi yıldır adeta bu savaşın, bu kirli savaşın gölgesinde saklanmış, normal hayatını sürmüş katil zanlısını buldular, yakaladılar ve tutuklandı o insan. E şimdi ilk duruşmasına gitti ben, yani bir mağdur olarak ve bir tanık olarak aynı zamanda. Ee, avukatlarla birlikte oturmak zorunda kaldık. Çünkü mahkeme e, bu katil zanlısının doğal olarak akrabalarının işte davaya olan ilgisi nedeniyle yani salon tamamen onlar tarafından doldurulmuştu. Belki ön sırada üç dört gazeteci arkadaşımız vardı. Onun dışında e, ne Diyarbakır'dan bir sivil toplum örgütü, ne e, AK Parti, güçlü siyasetler, AK Parti, B T P, yani Diyarbakır'da siyaset dediğiniz zaman aklınıza bu iki parti gelir. Bunun dışında bu iki partinin periferisinde olan başka gruplar, İslami gruplar vesaire hiç kimse yoktu.
Ve şimdi ayın yedisinde yeniden bir duruşması var bu davanın. Ee, ve ben şimdi gidip gitmemek arasında kararsızım. Yani çünkü demin çok iyi ifade etti Etyen, yani ilk duruşmadan başlayarak yaşadığı e, hayal kırıklığını bir bakıma şey yaptı. Şimdi e, bir de tabii mağduru olduğunuz bu davada ve Diyarbakır gibi bir yerde bu ilgisizliğe e, yani bir anlam veremiyorsunuz. Ben tutup mesela e, işte hükümetin JITEM davalarındaki tutumunu sayfalar dolusu eleştirebilirim. Yani e, hükümet, Adalet Bakanlığı olsun, İçişleri Bakanlığı olsun bu dosyaya e, belki beni memnun edecek, tamam mı? Yani bir takım belgeleri falan da koymuş olabilir. Ama beni iş, işin bu yanı elbette ki ilgilendiriyor ama ikinci bir şey, neden bu kamusal talep arzu edilen e, yerde değil? Hrant Dink davasında da böyle oldu. Yani ben en son iki sene önce anma toplantısına katıldım ve bir daha bunu yazdım da, yani burada söylemek, yani bir eleştiri falan diye söylemiyorum. Ama orada şunu gördüm. Ee, ön saflarda olan e, birçok işte politik aktörün vesaire, sivil toplum adına hareket ettiğini söyleyen birçok insanın e, aynı hafta içerisinde Silivri'yi de ziyaret ettiğini biliyorum ben. Ve bunu açık bir biçimde de yazdım yani şimdi. Dolayısıyla bu ikinci bir hayal kırıklığı yarattı bende. Yani eğer Türkiye toplumu Hrant Dink, e, yani eğer bin dokuz yüz on beşin son halkasıysa, ki ben, bana göre öyleydi bu cinayet, bin dokuz yüz on beşin yani bir milyon mu, bir milyon beş yüz bin her neyse birincisiydi. bir milyonsa bir milyon bir. Yani bu, bu cinayet böyle bir şey, böyle bir hafıza uyandırması gerekirdi ve dolayısıyla burada çok güçlü bir kamusal e, şey görebilmeliydik, bir irade görebilmeliydik. Hükümetin tutumu şu oldu, bu oldu. Bunlar tamamen ayrı. Katılabileceğimiz şeyler var bu konuda, katılmıyor, katılamayacağımız şeyler de olabilir. Ama bunu göremedik yani. Ve birçok insan sanıyorum e, en azından yani on dokuz Ocak'taki anmalara bile katılamayacak hale geldi. Yani bu bir gerçek, bir, bir realite yani. Yani deyim yerindeyse hadi bizden bu buraya kadar dedik. Yani tıpkı mahkemedeki durumu atfederek benden buraya kadar, buradan bir şey çıkmaz mantığı Etyen'in söylediği. Bende de böyle bir şey oldu. Şimdi aynı şeyi JITEM davalarında da yaşıyoruz. Yani e, bakıyorsunuz mesela K C K davalarını Diyarbakır Barosu'ndan beş yüz arkadaşımız vekaletname veriyor. Bu çok iyi bir şey. Bin kişi verebilir o davaları izlemiş. Çünkü evet bu bir siyasi davadır. Bu siyasi dava elbette ki oradaki avukatı da ilgilendirir. Herkesi ilgilendirir. Bunda hiçbir beis yok. Yani Abdullah Öcalan'ı bugün işte savunmak için beş yüz bir ara öyle bir şey oldu. Diyarbakır Barosu'ndan beş yüz avukat. Bunda hiçbir problem yok. Ama peki yirmi insanın, elli insanın öldürüldüğü bir JITEM davasında neden sadece Tahir Elçi ve yanında belki bir iki arkadaşımız izliyor davayı?
Yani şimdi bu bunları sorgulamadan yani bu böyle bir hesaplaşmaya hükümeti veya devleti yani davet etmek ne kadar doğrudur? Kamusal talep bence bu tür, bu tür davalarda hala en önemli sebepler. Yani sizin deminden beri söylediğiniz sebepler tabii ki benim yüreğimden yani katıldığım sebepler ama bu davalardaki bir bakıma siyasi kullanım meselesini de Türkiye'nin konuşması gerekiyor. Yani bir siyasi kullanım alanı haline getirilmişse bir dava, ben böyle bir iddiada bulunmuyorum. Yani bu konudaki endişelerimi sadece ifade ediyorum. Ama o siyasi kullanım alanı kullanılamayacak hale gelmişse, e, geldikten sonra da dönüp işte altı yılın muhasebesini e, sadece e, hükümetin yapabildikleri ya da yapamadıklarıyla ölçüyorsak burada doğru bir mantık yok diye düşünüyorum yani. Dolayısıyla mesela Fethiye Çetin'in, ben henüz kitabı okumadım. Tabii ki merak ediyorum ve ilk fırsatta okuyacağım. E, Fethiye Çetin'in bu süreci izleyen, bu yarayı kalbinde hisseden bir insan olarak yazdığı kitap elbette ki çok kıymetli. Ama e, bunun bence sürmesi lazım. Ali Bayramoğlu da yazmalı, Etyen de yazmalı. Yani başka da şeyimiz yok yani insanlara e, bu anlatılar üzerinden, yani bu altı yıllık sürecin nasıl başladığını ve nasıl bitti. Şimdi Devlet Denetleme Kurulu, demin Ali şey yaparken, özetlerken, Devlet Denetleme Kurulu bence önemli bir iş yaptı. Ama o onu bile kamuoyunun gündemine çok sokamadık. Mesela ben kaç yazı yazdım. JITEM davalarında Devlet Denetleme Kurulu'nun tıpkı Özal ve Hrant Dink davasında yaptığı çalışmayı eksik veya şey yani e, olabilir bu ama bence bu çok kıymetli bir şeydi. Fakat o kıymetli çalışma da sırf devlet <laughs> yani e, bir devlet kokusu mu alınıyor ne? E, çok fazla görülmedi. Yani tıpkı Sabah gazetesinin yazarları, e, muhabirleri Musa Anter'in e, katil zanlısının tutuklanmasına yol açtı diye hadisenin tamamen gö gözden... Düşünün bir başka bir ülkede olsa yirmi yıl aradan geçmiş ve Musa Anter gibi gerçekten hem Türkiye e, aydın hareketi açısından hem de kendi halkı açısından önemli bir e, insanın katil zanlısının yirmi yıl sonra yakalanması dünyada bir olay olurdu. Dünya neresinde olursa olsun. Yani bu gazeteci kimdir? Gazetecinin kimliğine bakıyoruz. Yaptığı şey ondan sonra değerlendiriyoruz. Gazeteci eğer A gazetesindeyse istersen Hrant'ın ölümüne yol açan Ergenekon sürecini bütün veçeleriyle önümüze koysun, bir kıymeti yok bunun ya. Böyle bir, bir hal yani.
Müsaade eder misin? Ben bir şeyler söyleyeyim mi?
Tabii söyle.
Şimdi bu, bu aklıma Orhan getirdi, orayla başlamak istiyorum. Şimdi Susurluk raporunu da hatırlayın. Kutlu Savaş raporu. Ya da Devlet Denetleme Kurulu raporu. Devlet Denetleme Kurulu'nun nasıl devreye girdiğinin e, en yakın tanıklarından biriyim.
Evet.
Çünkü zannederim Strasbourg'daydık Cumhurbaşkanı'yla, Sayın Abdullah Gül'le. E, orada bu konu açıldı. Ben vardım, Sedat Ergin vardı, Hasan Cemal vardı. Diğer arkadaşların hepsini şimdi hatırlamıyorum. E, neden Devlet Denetleme Kurulu'nun harekete geçirmiyorsunuz diye Cumhurbaşkanlığına bir hatırlatmada bulunuldu ve daha sonra harekete geçti. Fakat Orhan, kabul etmek gerekir ki Susurluk raporunda, Devlet Denetleme Kurulu raporunda çok önemli bilgiler içermekle birlikte olmayan bir yargı sistemini ikame ediyorlar. Tıkanıklığın sonucu bu raporlar. Yani bunu, bunu yapması gereken herhalde Kutlu Savaş'ın raporu değil. Bunu yapması gereken Devlet Denetleme Kurulu değil. Bunu yapması gereken savcılar, hakimler, bu işi araştıran dokular. Bu itibarla baktığımız zaman şöyle bir şeye geliyoruz hep. Genel olarak bu ülkede faili meçhul cinayetlerin hepsi değil ama önemli bir kısmının nasıl yapıldığını, neden yapıldığını maktul yakınları biliyor. Ana hatlarıyla biliyor. Belki tetikçiyi de biliyor. Ama hakikati bilmiyor. Hakikat dediğimiz şey bu nasıl organize edildi, neden organize edildi değil sadece. Bununla nasıl yüzleşilecek? Bunun yaptırım mekanizmaları nasıl devreye girecek? Buna zemin hazırlayan o doku, o yapı devletse eğer, bu yeniden nasıl yapılandırılacak? Asıl sorular gelir ve burada tıkanır. Şimdi Dink cinayetine geldiğimiz zaman ya da Dink dosyasına geldiğimiz, Hrant dosyasına geldiğimiz zaman açıkçası iki tane eylem var ortada. Bir tanesi Hrant'ın katlidir. Ve çok iyi biliyoruz o katil nasıl, nereden nereye, adım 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 herkesin bir miktar elini sokmasıyla, elini katmasıyla yapıldı. Basından, emniyetten, MİT'ten, jandarmaya kadar. Bir de ikinci bir fasıl var. İkinci fasıl da şu, olayın yargılanması, soruşturulması ve kovuşturulmasının kendisi de başlı başına bence kriminal bir durum ifade ediyor. Yani o da ayrı bir katildir. Bugün ailenin yazmış olduğu mektubu zannederim Radikal mi? Oraya vermişler herhalde. Radikal'de yayınlamış. Okursanız şunu göreceksiniz. Ee, mektup cinayeti değil, cinayet sonrası yapılması gerekenlerin neden yapılmadığını mükemmel bir şekilde anlatan bir itham ve bir iddianame şeklinde karşımıza çıkıyor. İtham ediyor Dink ailesi. Toplum hariç bütün sistemi ve bir iddianame gibi bunu ortaya koyuyor. Şimdi burada e, baktığınız zaman soruşturma eksik yapıldı. Soruşturmayı, yani bu, bu problem çözmek gibi bir şey. Siz buraya bakarak devam ederseniz, buradaki şeyleri görmezseniz, görmek istemezseniz varacağınız sonuç orada sizi bekleyen sonuçtur. Kovuşturmayı ben Etyen gibi davranmadım. Daha çok umutluydum. Ee, umutla taşıdığım için ben o davaların hepsine gittim. Ve e, ne gördüm biliyor musunuz? Kovuşturma süreci, yani yargı süreci adım adım bütün unsurları birbirinden ayıran, Olayı tek yere, verilecek hükme doğruya doğru kilitleyen bir yol izledi. MİT dinlenmedi. Jandarma dinlenmedi. Emniyet dinlenmedi. Bütün başvuruları, dinlenmesiyle ilgili başvuruları mahkeme şu ya da bu gerekçeyle bertaraf etti. Mahkeme öyle bir tavır aldı ki kovuşturma sürecinde zaten verilecek hüküm belliydi. O yok, bu yok, o yok, bu yok derken bütün her şeyi parçalayarak yol aldığınız zaman sıradan adi bir cinayete doğru yola çıktı. Şimdi bu nasıl bir reflekstir? Neden bu böyle yapılır? Bu soru o kadar önemli bir soru ki burada yargıç zihniyeti de sistemin içerisindeki çalışma mekanizmaları da devlet devreye giriyor. Şimdi bakın, MİT'le ilgili bir soruşturma e, talebi oldu. Sonuçlanmadı. Jandarma ile ilgili olanların hepsi aklanmakla, belki bir iki tanesinden kısa bir mahkumiyet aldılar, aklanmakla bitti. Yani e, o gün Samast'ın yanında bayrak açanlardan tutun, e, jandarma komutanına kadar hiçbir sonuç çıkmadı. Emniyetle ilgili baktığınız zaman sonuç çıkmadı. Şimdi aile bugün kalkıp haklı olarak şunu söylüyor. Evet, muhalefet bu işe çanak hazırlayan bir istikamette gitti. Evet, emniyet, MİT, devletin bütün kurumları cinayetin öncesinde de sonrasında da işin üstünü örtmeye çalıştılar. Ve iktidarla ilgili Orhan bir an önce söylediklerine yönelik altını çizmek lazım ne dediklerini. Diyorlar ki itham edilen kişiler taltif edildi. İşte kimisi ombudsman yapıldı, kimisi vali yapıldı, kimisi bakan yapıldı. Siyasi iradenin de burada, evet siyasi irade bir miktar çaba gösterdi ama siyasi iradenin de burada bu yaptırıma uygun bir zemin hazırlamadığına yönelik çok ciddi eleştirileri var. Bu eleştirileri ters yüz etmek çok kolay değil. Edilebilecek eleştiriler olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla öyle bir noktaya geldik ki bu olay Dink olayından ibaret değildir. Aynı Musa Anter cinayeti gibidir bu. Ne olduğu, niye olduğu, nasıl olduğu, kim tarafından yapıldığı belli olan, içinde belki Anter cinayetine oranla ellerin çok daha görünür olduğu bir cinayetten bahsediyoruz. Ve biz bugün bu ülkede devletin kendisini arındırdığından, temizlediğinden söz etmiyor muyuz? Buna destek vermiyor muyuz? Veriyoruz. Yapıyor mu bunu? Önemli ölçüde yapıyor. Fakat bu tür cinayetlerle, bu tür hadiselerle yüzleşmeden e, ve buraya yönelik her türlü yaptırım, idari tasarruftan tutun, hukuki yaptırıma kadar bunlar devreye girmeden bu karalar kalır. O zaman ne olur? O zaman şu olur Orhan, karayla ışık arasında kopuş olmaz. Geçişler olur. Her an geri dönebilirsiniz. Çünkü her, her zaman birinin bir hikmeti vardır. Her zaman birinin kendisini koruması e, arzusu vardır. Ben hükümeti şu açıdan anlıyorum. Başbakan başından itibaren şunu dedi. Yani biz bu ülkede e, işte bu cinayeti çözdük. Çözdük derken silahı bulduk, katili bulduk, azmettiricileri bulduk. Onun dışında elimizden geleni yaptık ve bunu görün.
Dedi ve diğer taraftan çok söz etmeyi arzu etmedi ama hayat başka türlü de tecelli ediyor ve onlar da AK Parti'nin de önünde, bizim de önümüzde kaçınılmaz tartışma konuları olarak e, gelecekler. Umutlu muyum? Artık değilim. Hakikaten değilim. Yani biraz sonra belki Orhan anlatır. Hala yeşilden bahsediyoruz. Hala Korkut Eken, Mehmet Ağar doksanlı yıllardaki faili meçhul cinayetlerle ilgili şaka gibi sorgulanıyorlar. Hrant Dink ödüllerinde cumartesi annelerine ödül verildi. Bilmem kaç gündür kayıp çocuklarının ya da kardeşlerinin kemiklerinin peşinde koşuyorlar diye. Bunlar hakikaten acıklı tablolar. Ee, Türkiye'nin bu tablolardan nasıl kurtulacağını bilmiyorum ama devletin dokusu değişiyor ama zihniyette galiba sorunlar çok büyük.
Şimdi bu olaya başından beri, yani bütün aşamaları tekrar gözümün önünden geçti. İlk gözümün önüne gelen şey Hrant'ın yüzüdür. Onu son gördüğümde seni ziyarete gelmiştik. Sen rahatsızdın şeyde, evet.
Hı, hastaneye geldi. Evet, hastaneye gelmiştiniz.
Evet, evet. Ee, şimdi orada hatta aramızda bir konuşma geçmişti. Hrant Dink'in bir lafı vardı. Eğer ceza alırsam bu memleketi terk edip gideceğim gibi bir lafı vardı. Şimdi Hrant yerli bir adam. Yani bu memlekete ait bir adam. Baktığın zaman ne tarafından bakarsan bak, ister karşısından ister yukarıdan aşağı bak, bu toprağın çocuğu Hrant. Böyle bir özelliği var. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim bir takım şeyleri, bu, bu cinayeti, bu suikastı azmettirenlerden daha yerli bir adam. Daha bu toprağın çocuğu bir adam. Bu azmettirenler derken yazarak çizerek azmettirenleri de kastediyorum. Yani oradaki bir takım beyaz Türklerden falan filan daha yerli bir adam. Ee, şimdi demiştim ki niçin böyle bir ifade kullanıyorsun? Yani sen buraya aitsin, gidecekse kendisi gitsin dedim yani. Böyle bir sohbette, kısa bir sohbette geçti aramızda. Başından beri ne yazık ki sen söyledin, benim söylemeye niyetli olduğum şeylerin birçoğunu sen söyledin. Ee, bir, bir gevşeklik, bir e, işi böyle sıkı kavramama hali var. İşi gevşek tutma hali var. Bir isteksizlik var devlette. Bu sorunu çözmeye matuf. Doğru, pek çok cinayette olmayan, pek çok faili meçhulde olmayan bir takım şeyler oldu. Katil birkaç gün içinde yakalandı. Ee, dediğin gibi işte azmettirenler falan yakalandı. Böyle bir, bir şey oldu işte, hapisteler falan filan.
Ama e, sanki bu, bu iş tam olarak ortaya çıkmasın, tam olarak şekillenmesin. Yani ta Trabzon'da bu işin hazırlandığı aşamalardan itibaren devletin bir eli var, bir giriyor oraya, bir çıkıyor falan. Ve sanki bütün bu süreçte belki devleti korumaya uğraşan, yani devletin oradaki unsurlarını, işte kimisi müdür olabilir, kimisi polis olabilir, kimisi asker, jandarma falan olabilir, kimisi muhbir olabilir. Bunları, bunların başını fazla belaya sokmadan <clears throat> katille işi ayıklayıp, yani katilden geri kalan unsurları yalıtarak e, bu işe şekil vermeye çalışan bir tuhaflık var. Yani bir damar var. E, o gün Samast'ı şey e, bayrakla o gün Samast'ın yanında poz verecek kadar e, şey yapan, e, yani nasıl diyeyim, düşük bir e, şey var. Düşük kaliteli bir damar, kalitesiz bir şey var. Mizaç var yani. Ee, ve bu bu davanın da önüne ara sıra çıkıyor. Zaman zaman çıkıyor ve bu davanın yerinde saymasını, boşa dönen çark gibi dönmesini sağlıyor. Böyle bir kare, böyle bir devlet karakteri var. Bu bizim aslında bizim toplumumuzun karakteri değildir. Bu muhtemelen e, belki de ta o işte İttihat, İttihat ve Terakki döneminden tevarüs edilmiş bir devlet karakteridir. E, ve yani e, şimdi bu ve benzeri davaların karşılaştığı, aslında şöyle bir tarafı da var işin. Yani bazen düşünüyorum, roller zamanla öyle bir değişiyor ki, e, burada şimdi böyle Ergenekonvari unsurlar da Hrant Dink davasının roller değişti ya, aradan biraz zaman geçti, hava değişti. Hrant Dink davasını e, takip ediyormuş gibi bir şey başladı, bir görüntü başladı. Yani e, yarın öbür gün Hrant Dink'in çok yakınlarında birini sen e, Hrant Dink'in aleyhinesin, sen Hrant Dink'in düşmanısın diye Ergenekoncu bir tip suçlarsa şaşırmam.
Abiyle suçluyorlar, ben size söyleyeyim. Yani hiç çok uzak değil.
Yani
Ben
Suçluyorlar zaten.
ya yani şey
şimdiden e, geçen gün ödül vermek için mesela şeye çıktım.
E, sahneye çıktım. Bu AK Parti yanlışı, yandaşı Hrant'ı öldüren bilmem ne sürüsünün adamının orada e, ne işi var gibi.
Zihniyet abi.
Yani
O aşamaya geldik yani. Bu çok o
Evet, yani na- nasıl devir daim oluyor?
absürt bir durum ama böyle yani.
aşamaya geldik yani.
Nasıl devir daim oluyor? İş bu noktaya kadar gelebilir. Yani e, yani bu kötü bir sınav ve e, berbat bir sınav kağıdı yani bir açıdan bakıldığı zaman.
Hayır,
E, ama şöyle somut, işte az önce senin söylediğin gibi katil yakalandı, azmettiren yakalandı, ötekiler yargılandı e, diye de öyle başka bir sınav kağıdı da koyulabilir ortaya ama bu şu realitenin karşısında ne?
Geçmiyorsun sınıfı o kağıtla.
Tabii, evet.
Abdi İpekçi cinayetinde de geçmedik.
Evet.
E, geçmiyoruz. Yani şu olsa, e, ara vereceğim Orhan, ondan sonra aradan sonra sana vereceğim sözü. Şu olsa yani aile ya da yakınlar oturup şöyle bir düşünce içinde olsalar, ya katiller yakalandı ama delil de yok ama yani bunu öldürse öldürse daha yüksek bir yerden emirle biri öldürür. Hayır kardeşim, durum böyle değil. Kanıtlar var, deliller var, olaylar var. Yani soruşturma sırasında, kovuşturma sırasında, cinayet öncesinde bütün parçaları bir araya getirdiğiniz zaman kitaplar çıkıyor ortaya, kitaplar çıkıyor ortaya ve koca bir sistem bunu seyrediyor ve onun için geçmiyor sınav kağıdı.
Evet.
Yani e, öyle olmuyor. Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz bu konuyla.